Herkese merhaba arkadaşlar. Bir konumuza daha hoş geldiniz. Bugün karbonhidrat metabolizma bozukluklarını anlatacağım. Pediatriden bir konu seçtim. Ee, bu aslında zor gibi gelen ama aslında metabolizmalar arasında en kolayı bence karbonhidrat metabolizmaları. Yani e, karbonhidrattan sonra kaçıracağınızı düşünmüyorum. Özellikle şimdi ben bu videoyu anlatınca kaçırmayacaksınız. Şimdi karbonhidrat metabolizmalarda gördüğünüz gibi tip sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bunun e, tipleri var. E, gidiyor. Burada e, en önemli şeylerden biri direkt e, özel ad sorabiliyorlar. Tip olarak sorabiliyorlar ya da enzim eksiği olarak sorabiliyorlar. Yani siz bu hastalıkların şeyi e, geçişini çok iyi yapabiliyor olması, olmanız lazım. Yani tip sıfırın özel adı ne? Tip sıfırın enzim e, sorunu ne? E, ve bunu şu şekilde yapabiliyorlar. Bir vaka veriyorlar. Vakanın altında mesela bir soruda tip, tip bir mi iki mi üç mü diye soruyorlar. Bir soruda hangi enzim eksik diye soruyorlar. Bir soruda özel adını soruyorlar gibi gibi gibi. O yüzden bu tarz tablolara hakim olmak gerekiyor. Geçişleri iyi yapabiliyor olmak lazım. O yüzden bu tabloyu da ekran görüntüsü alabilirsiniz ya da link aşağıda var. Linkten alabilirsiniz, çıktı alabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Ben bunları hızlıca e, biraz kodlamayla gideceğim. Şimdi tip sıfır glikojen sentetaz, yani e, bunu özel adı glikojen sentetaz eksikliği. E, eksik enzimde zaten glikojen sentetaz. Hani özel olarak e, bunu çok sorgulamazlar ama şıklarda oluyor. E, özel siz e, glikojen sentetazda sıfır, yani temel olarak glikojen üretemiyorsunuz yani. Bunu e, tem, en temel sıfır, yani en temeli sıfırdır. Tip birde von Gierke, yani von, yani van. Tip bir o yüzden. E, tip iki Pompe, Pompe'yi de pompalı tüfek, iki tane mermi koyduğunuzu düşüneceksiniz. O yüzden tip iki olacak. Tip üç Cori, bunu da i'yi atıyoruz. Kor üç harfli tip üç. Tip dörtte dallandıran en, de enzim eksikliği var. Anderson'da deniyor. Amilopektinazda deniyor. üç şeyi var ama genelde tip dört hani e, dallandıran eksim, e, enzim eksik. Şöyle yapabilirsiniz. Şuradan dört dallanmış bakın gördüğünüz gibi. O yüzden dallandıran enzim eksikliği. Tip beşte Mekiat Ardıl, mcardle, Ardıl beş harfli. Burada. Burada e, tabii Meki atı atmayı unutmamanız lazım. Çünkü sayarsanız yedi çıkıyor. Ama yediyi şöyle düşüneceksiniz. Burada yedi yapamıyorsunuz ama Tauri'nin T'sini şöyle çekin. Bakın. Çekersek yani şöyle yaparsak. Şuradan yapayım. Bu T'yi çektim, ne oldu? Hop. Bakın yedi oldu yani. E, o yüzden T'nin yedi olduğunu unutmayacağız. O yüzden mcardle beş. mcardle'da Mac'i atıyoruz beş. Cori'de i'yi atıyoruz üç. Tauri'de T'nin başını çekiyoruz yedi. Şimdi e, bunlar az önce özel isimleriydi. Şimdi eksik olan enzime e, bakacağız. Eksik olan enzimler neymiş? Tip sıfırın zaten adı glikojen sentetaz eksikliğiydi. O yüzden tip sıfırın glikojen sentetaz e, olacağını zaten biliriz. Ama bilmiyorsanız glikojen sentetaz sonuçta karbonhidratın temeli gibi tekrar düşünmek lazım. E, burada e, tip bir glukoz altı fosfataz sorunu var burada. E, tip birin glukoz altı fosfataz olduğunu aslında yine böyle şey ezber bir kod bulmak çok zor ama e, şey böyle siz dediğim gibi adınız ne direkt söylüyorsunuz yani herhangi bir kodlama yapmıyorsunuz. Bunu da o şekilde bilmenizi tavsiye ediyorum ama iki üç dört için şöyle bir kodlama var. iki üç dört gördüğünüz gibi benzer enzimler. Şöyle yapıyorsunuz. iki üç dört sayıyorsunuz. Yazdınız. bir dört. Sonra bir büyüğü bir altı. dört dedi. Hem bir dört bir altı. O yüzden bunu unutmak çok zor oluyor. iki üç dört bir dört bir altı bir dört bir altı oluyor. beş neydi? McArdle'dı. McArdle'da e, kliniğin söylediğimizde kasla ilgili olduğunu bildiğiniz, bileceksiniz. O zaman diyeceksiniz ki miyofosforilaz. E, McArdle'ı bilmiyorsanız da hani burada e, tip yedide yani tauri'ydi hatırlarsanız T'yi çekince. Bunda fosfofruktokinaz yani F F K e, bunu da e, fosfofruktokinazı bilmek lazım. Çünkü burada şöyle bunu da şöyle yapacağız. F'yi ters çevir. Neye benziyor? yedi. Bakın yedi. O yüzden fosfofruktokinaz tip yedinin enzimi olacak. E, tip altının enzimi karaciğerdeki fosforilaz. Gördüğünüz gibi kas, karaciğer ve fosfofruktokinaz. Yani kas ve karaciğer e, gidiyor. E, McArdle'da zaten e, sanki böyle biraz e, McGregor diye bir dövüşçü var. Belki o McArdle'ı oradan hatırlarsanız onun kaslı olacağını düşünüp bunun miyofosforilaz olduğunu aklınıza getirirsiniz. Bir de tip dokuzumuz var. Bunda da fosforilaz kinaz eksikliği var. E, fosforilaz kinaz eksikliği, bakın fosfofruktokinaz ayrı. Bunu fruktozun fu, fruktoz yazdığınızı düşünün. Fruktoz yazın bakalım. üç, altı, yedi harf. Demek ki bu tip yedi. yedi, bakın fruktoz yedi olduğu için e, bu tip yedinin enzimi olacak. Fosforilaz kinaz da tekrar bir üst basamakta tip dokuzun eksiği olacak. Tamam. Sıradaki slaytımıza geçelim.
Şimdi e, klinik özelliklerine gelelim. Çünkü e, verdikleri vakada bunun hangi klinikle örtüştüğünü bilmenizi bekliyorlar. Tip sıfır, e, glikojen sentetaz eksik, biliyorsunuz zaten gliko, glikojen sentetaz eksikliği diğer adı. E, İnsan yani bebekte şöyle bir durum oluyor. Yediği zaman hiperglisemi oluyor. Yemediği zaman hipoglisemi oluyor. Çünkü glikojen sentetaz eksik olduğu için böyle bir döngüye sokuyor. Bunu da e, şöyle yapabiliriz. Böyle bir döngü işareti olarak düşünebilirsiniz. Bakın şöyle yapıp bir ok buradan, bir de bir ok da buradan. Bakın sıfır çizdim yani şuraya şöyle. E, bu sıfır olduğunu hatırlayacaksınız. Buradaki döngüden kastım da bir hiperglisemi hata, bir hipoglisemi hata. Bir hiper, bir hipo. O yüzden e, bunu e, vakada direkt şu şunu vurguluyor. Bu vakada vurgulanıyor. O yüzden direkt sıfır diyebilirsiniz. Yapıştırırsınız. E, eksik olan enzim de e, glikojen. E, sık yemek yemekle çözülüyor. Sık yerse bir problem olmuyor. Tip bir neydi? Von Gierke'ydi. Von yani Van'dı. Özel bir, bunun bir A bir B diye iki tipi var ama özellikle belirtmediği sürece genelde biz bir A temel alarak Von Gierke. Tip birde özellikle belirtmediği sürece bir A düşünüyoruz. Çünkü bunun bir B ve bir A diye iki tipi var ama biz bir A baz alacağız genelde. E, glukoz altı fosfataz eksik, dediğim gibi omurilik soğanı bilgisi bu. E, glukoz altı fosfataz eksik olduğu için glukoz altı fosfat birikiyor. Çünkü onu fosfatını alıp glukoza çeviremiyoruz bir türlü. Burada tip birin vaka sorularında şu gördüğünüz dörtlü mutlaka veriliyor. Şimdi şöyle yapacağız. E, glukoz altı fosfataz biriki, e, yok olduğu için glukoz altı fosfat birikiyor. Yani glukoza son bir adım kala, yani şu fosfatı atamadan e, bir sorun çıkıyor. Öyle olduğu için glukozu döndürememek demek hipoglisemi demek. Bu bir. Diğerlerinde şöyle, diğerleri gördüğünüz gibi hiper, laktik asidoz, hiper. Yani bunlar hiperürisemi, hiperlipidemi, laktik asidoz. Bunlar yani ürik asit artıyor, laktat artıyor, lipidler artıyor. Burada bir artış var. Bunu da şöyle yapacağız. Bir numaraya ulaşmak için artıyorlar gibi düşüneceksiniz. O yüzden tip bir, şu dörtlü. Sonra burada Fanconi'nin e, Fanconi şu N bir yani Fanconi, hepatomegali, adenomi. Bunlar da bu üçlü de tip birin vaka sorusunda verilebilir. Ya da e, diyebilir e, bir iki üç bunlara tip bire eşlik eder etmez diye sorabilir. E, o zaman da e, şeyi o, odaklanarak bunları Fanconi bir, hepatomegali, adenomi.
Çünkü hiperürisemi, laktik asidoz, onu geç, hiperlipidemi. Gördüğünüz gibi iyiler coşturdu. Bir de burada şöyle bir durum var. Hepatoselüler kanser riski arttırıyor, H C C riski artıyor ama bu siroz zemininden değil, bağımsız. Sirozdan bağımsız. Ben zaten sirozla gelişenleri en son bir tablo halinde size söyleyeceğim. E, tip birde özel olarak verdiği diğer bir şey de taş bebek yüzü. Taş bebek şeklinde oluyor yüzü çocuğun. E, burada da şöyle düşüneceğiz. Yani bir tane çocukları olmuş. O da tutmuş taş bebek yüzlü olmuş. Bu çocuk geçen sefer hatırlıyorsanız neydi? Hiperglisemi, hipoglisemi atak döngüsüyle geliyordu. Bu çocukta da sabaha karşı özellikle e, aç kaldığında hipoglisemiye girdiği için, çünkü nasıldı? Şey yapamıyordu. Bu çocuk e, aç kaldığında glikoza döndüremediği için hipoglisemi yüzünden e, nöbet geçirebiliyor. Ve aç kalma ile bulgu verdiği için sabaha karşı gece boyunca aç kaldığı için e, bir bulgusu oluyor. Hiperlipidemi yüzünden tabii ki ksantom ya da pankreatit riski olabilir. Yani bu şey hiperlipidemiden ilgili. Burada önemli şeylerden biri glukagon vermiyoruz. Neden? Çünkü siz glukagon veriyorsunuz. E, geleceksiniz glukoza doğru. Tamam verdik. Glukoza doğru indik indik. Tam böyle son basamakta yine geçemedik. Öyle olunca e, bakın glukoz altı fosfat glukoza dönemediği zaman diğer bir yola laktata doğru ilerlediği için asidosunu coşturuyorsunuz. O yüzden glukagon vermiyoruz. Bu çocuğa I V dekstroz veriyoruz. Hani şey gibi düşünmeyin. Ben buna glukagon verirsem bu çocuk glukozunu kendisi yapar. Yapamaz. Hayır. Kendisini asidoz yapar. O yüzden I V dekstroz veriyoruz ve o şekilde geçiyor. Sık beslenmeyle mısır nişastası, proteinden zengin diyetle bu çocuğu tedavi ediyoruz. Tip birde B ise o zaman e, durum şöyle oluyor. bir A'nın bütün şeyleri artı bir de nötropeni oluyor. Yani vakada size bir de bir enfeksiyon söylüyor. O zaman tip bir B'dir. Tip ikiye geldiğimizde bu pompe, yani pompalı tüfek gibi düşüneceğiz. E, iki tane koyduğumuz için. Söyledim, tekrar ediyorum. Bunun en en önemli şeyi lizosomal enzim eksikliği. Bu çok önemli çünkü direkt diyor ki aşağıdaki karbonhidrat metabolizmasından hangisi lizosomal enzim eksikliği ile ilgilidir? Tip iki. Lizozo, zozo. Bakın zozo iki tane tip iki. Pompe. Burada neydi? bir dört eksikti. Sonra bir altı eksikti. Sonra bir dört bir altı eksikti. O zaman bunda bir dört eksik. Hipoglisemisi bunun yok.
Böyle bir şey değil. Yani şey gibi yapabilirsiniz. Bu lizozomal ise o zaman e, hipoglisemi yapmaz gibi bir ters mantık kuracağız. Bunlarda mental retardasyon yok. Ama bunların kalpte bir bulgusu var. Kısa P R dev Q R S yapıyor. Bunu da e, yine pompalı tüfekten kodlamaya çalışarak şöyle yapacağız. Yani e, pompalı tüfek kısa programda çalışır gibi düşüneceğiz. Tamam mı? P R program. Yani iki tane koyduğunuz zaman iki kere ateş edersiniz kısa süreye. Sonra tekrar doldurmanız lazım. Ama pompalı tüfeğin etkisi yüksektir. Yani dev Q R S yapar. Yani vurduğu zaman etki gücü e, büyüktür. O yüzden kısa programda dev Q R S, yani kısa P R dev Q R S yapıyor. Pompalı tüfek gibi düşüneceksiniz. Evet, saçma bir kodlama oldu, farkındayım. Tip üçe geldiğim zaman tip üç neydi? Kori'ydi. İ'yi attık, Kori. Kombine yani ee, karaciğer, kas, kalp üçünü de tutuyor. Zaten tip üç üçünü de tutuyor. Bak çok güzel. Yani böyle denk getirdikleri zaman çok seviyorum. Ee, bu hastalıklara isim koyanları. Neydi? bir dörttü. Bu bir altı. Sonraki bir dört bir altı. Bakın bir altı eksik. Siroz yapıyor. Siroz yapanları en son tabloda söyleyeceğim tekrar. Ama üç siroz yapıyor. A S T A L T artıyor tabii ki siroza bağlı. Miyopati, kardiyomiyopati çünkü kas, kalpleri, kalbi de tutuyor, kası da tutuyor. Yani üçü, üçünü tutuyor ve üçüyle ilgili bulgu veriyor. Ama laktik asidoz yok. Laktik asidoz yok. Zaten şöyle yapalım bunu da. Hatırlarsanız tip iki e, lizozomaldi. O yüzden hipoglisemi yapmıyordu. Bu, bu hastalıkta e, gördüğünüz gibi üçünü de tutuyor. Artık demiş ki bir de laktik asidoz yapmayayım yani. Sağ olsun yapmamış. Tip dörtte. Tip dördün e, özel adı zaten dallandırıcı eksikti. Anderson'da falan filan. bir dört bir altı eksik. Tip dörtte kas artı karaciğer tutuluyor. Siroz yapıyor. Karaciğer ben kalbi tutmadım diyor. O yüzden portal hipertansiyon yapıyor. Ama hipoglisemisi yok. Yani portal hipertansiyonunu, sirozu yaptıktan sonra hipoglisemi yapsa ne, yapmasa ne. Bu da yani gördüğünüz gibi burada bir tutarlılık gösteriyorlar. Yani burada hipoglisemi yapmadıklarını vurguluyoruz ya, hani şey gibi düşünün. Hipoglisemi yapıyordu bir. Yani hipoglisemi verdiği zaman böyle bir odaklanma yaşayabilirsiniz. Tip beşte en en önemli şey egzersiz ile miyoglobinüri. Yani bunun en sevdiğim soru tipi şu. Mesela kişi uzun süre karda yürüyor. Yani karda yürümek zorlu bir egzersiz. Onun üzerine miyoglobinüri çıkıyor. O zaman tip beşti. Neydi? mcardle'dı. Tip beş. Tip yedide bakın bunda da yine egzersiz sonrası kas bulguları var.
beş gibi tauriydi. Ee, ama bu be, bu beyefendi de şöyle oluyor. Üzerine bir de hemoliz söylüyor. Yani bir bilirubinle ilgili böyle bir dokunduruyor vakada. O zaman bilirubinler sıkıntılıysa, anemi varsa hemoliz, yani o zaman tip yediye kayıyorsunuz. Hemoliz yine yedi. Fosfo, e, fruktoz yani fosfofruktokinaz. yediler yedi ile gidiyor. Burada en önemli şeylerden biri yanlış kelimeyi saymaya çalışmamanız. Yani ben burada sayıyorum ama hani videoyu bir daha izleyin, hızlandırarak bir daha izleyin, yanlış kelimeyi saymayın. Çünkü ben yanlış kelimeyi sayıp yanlış çözmenizi istemem. Ve önemli bir tabloya daha geldik. Bu tabloda gördüğünüz gibi eksik olan enzimi e, tekrar koydum. Burada tekrar vurgulamak istiyorum. Bakın glikojen sentetaz, glukoz altı fosfat az. Yani bunu fosfatını alamadığı için hipoglisemi yapıyordu. bir dört bir altı, bir dört bir altı. Tip beşte mcardle'dı, miyofosforilaz. Ee, bunu McGregor dövüşçüydü, oradan kas diye hatırlıyorduk. Tip altı karaciğer oldu. Tip yedide fruktozdan, tip yedi fosfofruktokinaz. Bunu en çok mutlu olmayı seviyorlar. Tip dokuzda da fosforilaz kinaz kaldı. Şimdi kasları şöyle yapacağız. iki artı beş eşittir yedi. Gördüğünüz gibi yani bunlar böyle bir tutarlılık gösteriyorlar burada. Zaten beşin ve yedinin kas tuttuğunu biliyoruz. Çünkü zaten bunları bize egzersizle soruyorlar. Tamam. Bunlar ikisi var. beşi yediye çıkarmak için ne yapmak lazım? iki eklemek lazım. O yüzden iki de burada. Tamam. bir. Bu, bu sütunu geçtik. Kas artı karaciğeri tutup siroz, geli-, siroz gelişimine sebep olanlar. Zaten aslında üçün e, kas artı karaciğer artı kalp yaptığını, üçleme, üçleme tuttuğunu biliyoruz. üçün dışında dört ve dokuz da yapıyor. Yani üçün bir fazlası ve üçün üç katı yapıyor. Bunu da e, bakarak göz aşinalığı da sağlayabilirsiniz. Ve şimdi sadece karaciğer tutan sıfır, bir, altı, on bir. sıfır, bir, sıfır, bir, bir, bir yani sıfır, bir, on bir gibi düşünebilirsiniz. altıyı da zaten şeyden e, hatırlarsanız, enziminden dolayı hatırlarsanız şu bir geriye gelelim hemen. Bakın myo mcardle'dı. altı da o yüzden karaciğer fosforilazı. O yüzden onun karaciğer tuttuğu enziminden de belli. O yüzden altıyı da o şekilde yapabilirsiniz. Karaciğer sıfır, bir, on bir. bir hatırlarsanız H C C riskini arttırıyordu ama siroz zemininde değildi. O yüzden sadece karaciğer şablon <laughs> sütununda bulunuyor. Ve on bir ile ilgili başka hiçbir şey söylemedim. Zaten söylemiyorlar. Ee, yani siz ekstra bir bilgi bulursanız on bir ile ilgili, yani öğrenmemiz gerektiğini düşündüğünüz yorumlara yazabilirsiniz ama yani hocalar vurgulamadılar.
Ben de vurgulamıyorum o yüzden. Ama bu karaciğerde de beş yediyi biliyorduk. ikiyi ekledik. Burada da sıfır var, bir var, bir bir var. Bir de altıyı zaten enzimden dolayı biliyoruz. Kasta da kas karaciğer siroz zemininde üç var. üçün bir fazlası ve üçün üç katı. Ve e, konumuz bu kadar. Karbonhidrat metabolizması kısa bir konu. E, sorularını kaçırmamanızı düşün, gerektiğini düşündüğüm bir konu. Bence metabolizmanın en zor amino asitler. İlerleyen dönemde amino asit metabolizması konu anlatımı da gelir. E, konu anlatımını beğendiyseniz kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.